Merhabalar değerli Baba Programlar kanalı takipçileri. Yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda yapay zeka serimizin bilmem kaçıncı videosundayız. Vallahi bakmadım. Ben direkt videoyu çekiyorum. Sonra video isimlerini düzenliyorum çünkü. Bu bölümde sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz üzere NotebookLM yapay zeka modülünü inceleyeceğiz. Aslında bu yapay zeka modülünden ziyade bir yapay zeka aracı aslında size tanıtacağım. Ben bayağıdır kullanıyorum, bayağıdır deniyorum ve gerçekten çok kullanışlı, çok işime yarar bir şey. Dolayısıyla biz bu bölümde sizlerle NotebookLM'i inceleyeceğiz. NotebookLM'in ne olduğunu, hangi amaçlarla kullanabileceğimizi ve NotebookLM'in avantajlarını, dezavantajlarını şöyle güzelce bir masaya yatıracağız. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden video içeriğimize geçelim. Arkadaşlar bu ve bundan daha farklı konularda birebir eğitim almak isterseniz birebir.borafirlangec.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Burada sizler için çeşitli eğitim seçenekleri sunuyorum. Bu eğitim seçeneklerinden dilediğinizi seçip istediğiniz tarih ve saatte benden birebir eğitim alabilirsiniz diyorum ve gelin bakalım neymiş bu NotebookLM. Arkadaşlar NotebookLM Google tarafından geliştirilmiş bir uygulama aslında. Kendi içerisinde Gemini barındırıyor ve NotebookLM'i diğer yapay zeka araçlarından Gemini'den da farklı olmasını sağlayan şey NotebookLM'in tamamen sizin içerisinden koyduğunuz belgelerle çalışıyor olması. Bu ne demek? Örneğin bir konu hakkında bir makale yazıyorsunuz, bir araştırma yapıyorsunuz vesaire ya da bir çalışmanız var. Siz bu konuyla alakalı kaynakları oluşturduğunuz not defterinize iliştiriyorsunuz ve başlıyorsunuz o kaynaklarla yapay zeka muhabbeti yapmaya. Yani yapay zekanız sadece o kaynakları baz alan cevaplar vermek zorunda kalıyor size. Hani hep dersiniz ya, benim elimde bir roman var, bir kitap var. Ben bu kitapta işte şu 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 soruları bu kitabın içerisinde bulamıyorum. Acaba kitabı okuyup o soruları kendim mi bulsam? Hayır, çok daha kolay bir yolu var. Şimdi gelin bunu nasıl yapacağınızı ben size göstereyim. Ben burada şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Benim son zamanlarda edindiğim bir kulaklık var. Bu kulaklığın kullanma kılavuzunu kaynak olarak yükleyeceğiz. Ve bu kullanma kılavuzu üzerinden Gemini'nin desteğiyle biz kullanma kılavuzuna sorular soracağız. Hatta bu kullanma kılavuzuyla alakalı bizim kör olduğumuzdan bakalım bize erişilebilir bir şekilde kulaklığı anlatabilecek mi? Ya da bu kulaklığı kullanma kılavuzundaki kullanım yöntemlerini bize körcül olarak gösterebilecek mi?
Chrome.
Şimdi Chrome tarayıcısını açıyorum arkadaşlar.
Adsız.
Ben Ctrl L ile adres çubuğuna gidiyorum.
A,
Notebooklm.google.com adresine gideceğim. notebooklm.google.com. Zaten
Yerine KLM Google.com seçildi. N, O, T, E, B, O, O, K, L, M, nokta, G, O, O, G, L, E, nokta, C, O, M. Notebook LM belge. Düğmesi kapalı Google hesabı, Bora Fırlangeç, borafirlangec.gmail.com.
gördüğünüz gibi şu anda bu adres açıldı. Burada bir başlık seviyesiyle gidelim.
Notebook LM'ye hoş geldiniz. Başlık seviye 1. Başlık seviye 1 ilk not defterinizi oluşturun. Başlık seviye 5 Notebook LM, yüklediğiniz kaynaklarla en iyi şekilde çalışan yapay zeka destekli bir araştırma ve başlık seviye 5 yazma asistanıdır. Başlık seviye 6 belgelerinizi yüklediğinizde Notebook LM ayrıntılı soruları yanıtlar veya önemli analizleri ortaya. Başlık seviye 6 çıkarır. Başlık seviye 6 karmaşık materyalleri, SSS veya özet dokümanları gibi kolay anlaşılır biçimlere dönüştürün. Başlık seviye 6 not defterine önemli kaynaklar ekleyin ve kuruluşunuzla paylaşarak grup bilgi bankası oluşturun. Düğmesi oluştur.
Şimdi burada oluştur düğmesine basarak, ben çünkü daha önceki not defterlerimi sildim burası temiz olsun diye. Başlatıyorum.
Düğmesi, düğmesi geçersiz. İletişim kutusu, İletişim kutusunu kapat düğmesi, İletişim kutusu, düğmesi iletişim kutusunu kapat.
Şimdi burada aşağı doğru gidelim.
Başlık seviye 1 kaynak ekle. Başlık seviye 5 kaynaklar. Başlık seviye 5 tanır. Başlık düğmesi bilgisayarınızdan kaynak yükleyin. Başlık seviye 2 kaynaklar.
Bilgisayarımızdan yükleyebiliriz.
Başlık desteklenen dosya türleri Google Drive.
Bakın Drive'dan seçebilirim.
Google Dokümanlar.
Dokümanlardan seçebilirim.
Google Slide'lar.
Google Site'lardan bağlantı verebilirim.
Bağlantı. Web sitesi.
Web sitesini incelemesini isteyebilirim.
YouTube.
YouTube bağlantısı verebilirim.
Metni yapıştır.
Doğrudan metin yapıştırabilirim.
Metin kopyalandı. Kaynak sınırı. 0, 050, 050.
Evet, bir not defterinde arkadaşlar 50'ye kadar kaynak koyabilirim. 50 tane dosya koyabiliyorum demektir. Şimdi ben burada dosyanın başına gittim.
Grafik. İletişim kutusunu kap. Bilgisayarınızdan kaynak yükleyin düğme.
Bilgisayarınızdan kaynak yükleyin ibaresini seçtim.
Dosya. Öğe görünümü liste. A bölme düğmesi. Kod.
Buradan geri geliyorum ve indirilenlerin içerisinde
İndirilenler. G. Philip Buds Pro PDF liste ögesi oda.
Flipbuds Pro PDF dosyasını buluyorum ve Enter'a basıyorum.
İletişim kutusu. Untitled Notebook. Notebook LM. Google hesabı. Boraf düğmesi kapalı Google düğme.
Şimdi aşağı doğru bir gezelim en baştan.
Ziya yazı alanı düğmesi not def yazı alanı Untitled Notebook.
Bakın Untitled Notebook'ta bunun ismi değişecek birazdan.
Düğmesi not defterini menü düğmesi kapalı başlık seviye 2 kaynaklar düğmesi düğmesi kaynak ekle tüm boş onay kutusu işaretli değil tüm kaynak düğmesi geçersiz diğer Philip Buds Pro PDF boş başlık seviye 2 sohbet süslü not defteri
Henüz daha şey belli değil.
başlık seviye 1 Untitled Notebook bir kaynak düğmesi not ekle düğmesi sesli özet düğmesi özet dokümanı sorgu kutusu yazı alanı geçersiz çok satırlı yazmaya başlayın.
Henüz ilk verimiz işlenmedi daha arkadaşlar.
Yazı alanı dışı 0 kaynak düğmesi geçersiz gönder başlık seviye 2 stüdyo düğmesi başlık seviye 2 sesli özet ayrıntılı inceleme görüşmesi 2 kişi yalnızca İngilizce.
Bu arada yaptığınız notebook'unuzda, yani eklediğiniz kaynaklarla oluşturduğunuz belgenizde Google İngilizce olarak iki kişinin karşılıklı podcast Şeklinde muhabbet etmesini sağlıyor. Ve siz sanki bu konuyla alakalı bir podcast hazırlanmış gibi iki kişinin karşılıklı konuşmasını dinliyorsunuz. İngilizce şimdilik ama bu Türkçe'ye geldiğinde çok güzel olacak.
Düğmesi özelleştir. 2 kişi, düğmesi başlık seviye 2 notlar. Menü düğmesi, düğmesi not ekle, düğmesi çalışma kılavuz.
Onları da göstereceğim.
Düğmesi, düğmesi SSS, düğmesi kayıtlı notlar burada, yukarı, içerik bilgisi, Google, Bora Fırlan.
Şimdi burası bitti.
Düğme, yazı alanı Xiaomi Flip Buds Pro User Manual.
Bakalım. Bak. Not defterinin başlığı Xiaomi Flip Buds Pro User Manual olmuş.
Düğmesi not defterini paylaş. Menü düğmesi kapalı alt, başlık seviye 2 kaynakla, düğmesi. Düğmesi kaynak ekle tüm boş. Onay kutusu düğmesi geçersiz diğer. Flip Buds Pro PDF boş. Onay kutusu işaretli Flip Buds Pro PDF boş. Başlık seviye 2 sohbet. Kulaklık. Başlık seviye 1 Xiaomi Flip Buds Pro User Manual. Bir kaynak. Xiaomi Flip Buds Pro kablosuz kulaklığın kullanım kılavuzu, teknik özellikleri, güvenlik bilgileri ve Avrupa Birliği uygunluk beyanını içermektedir. Kılavuzda kulaklıkların eşleştirilmesi, kullanımı, şarj edilmesi ve bakımı gibi konular detaylı olarak açıklanmıştır. Ayrıca, ürünün geri dönüşümü ve enerji verimliliği kullanımına dair bilgiler de verilmiştir. Belgede, Xiaomi Communications Co. Limited tarafından üretilen ürünün, ilgili Avrupa Birliği direktiflerine uygunluğu da teyit edilmektedir. Son olarak, kullanıcının yapabileceği bakım ve onarım işlemlerinin sınırlı olduğu belirtilmiştir. Düğmesi notlara kaydet. Düğmesi özeti kopyala. Düğmesi özeti kop. Düğmesi not ekle.
Şimdi gördüğünüz gibi.
Düğmesi sesli özet. Düğmesi özet dokümanı. Sorgu kutusu yazı alanı çok satırlı yazma. Odak.
Şimdi hadi gelin bu belgeyle yapay zekanın sadece bu belgeye referans alacağına güvenerek chat yapalım. Belgeyle konuşalım. Ben bir görmeyen bireyim. Kulaklığı yeni aldım. Bana kutu açılışından eşleştirmeye kadar bütün aşamaları erişilebilir bir şekilde anlat dedim. Ve Enter'a bastım.
Boş. Tarama ki özet dokümanı.
Shift B ile yukarı doğru çıkıyorum.
Sesli özet düğmesi. Düğmesi ben bir görmeyen bireyim. Kulaklığı yeni aldım. Bana kutu açılışından eşleştirmeye varan bütün aşamaları erişilebilir bir şekilde anlat. Kulaklığınızı yeni aldığınız için heyecanlıyım. Kutuyu açma ve eşleştirme aşamalarını size erişilebilir bir şekilde anlatayım. Kutuyu açma. Öncelikle Xiaomi Flip Buds Pro kulaklık kutusunu bulun. Kutuyu açmak için kapağını yukarı doğru kaldırın. Düğmesi iletişim kutuyu.
Bu arada bu kulaklık bende gerçekten var arkadaşlar. Ben burada neyin doğru neyin yanlış olduğunu size söyleyeceğim.
Düğmesi iletişim kutusu açar 1.
Şu ana kadar doğru gidiyoruz.
Kutunun içinde, kulaklıklar şarj kutusunda yer alır.
Doğru.
Düğmesi iletişim kutusu açar 1.
Mesela iletişim kutusu açar 1 diyor ya arkadaşlar. Buna boşluğa bastığınız zaman Ctrl End ile aşağıya iletişim kutusuna inin.
İletişim kutusu.
Buna Enter bastığınızda nerenin referansıyla bunu yaptığını görebiliyorsunuz.
İletişim kutusu. İletişim kutusu. İçindekiler. Ürüne genel bakış kullanımdan önce bu kullanım kılavuzunu dikkatlice oku. Şarj kutusu. Şarj kutusu göstergesi. Flip Buds Pro PDF. Durumuna girer. Kutunun kapağı ilk açıl.
Buradan destek vermiş.
İletişim kutusu.
Devam edelim.
Eşleştirme. Kulaklıklarınızı eşleştirmek için şarj kutusunun kapağını açık tutun ve her iki kulaklığın da şarj kutusunda olduğundan emin olun. Düğmesi iletişim kutusu açar 1. Düğmesi iletişim kutusu açar 2.
Tamam.
Şarj kutusunun alt kısmında bir fonksiyon düğmesi bulunur. Bu düğmeye 2 saniye boyunca basılı tutun.
Doğru, altında gerçekten.
Düğmesi iletişim. Şarj kutusundaki gösterge beyaz renkte yanıp sönmeye başladığında düğmeyi bırakabilirsiniz. Kulaklıklarınız artık eşleştirme modunda. Düğmesi iletişim kutusu açar 1.
Ya burası çok körcül değil ama doğru teknik olarak.
Alternatif olarak, kutunun kapağını ilk açtığınızda kulaklıklar otomatik olarak eşleşme durumuna girer.
Ha, otomatik olarak gelmiş zaten.
Düğmesi iletişim kutusu açar. Telefonunuzda veya bilgisayarınızda Bluetooth ayarlarını açın ve Xiaomi Flip Buds Pro adlı cihazı arayın. Cihazı seçin ve eşleştirme işlemini tamamlayın. Artık kulaklıklarınız eşleştirildi ve kullanıma hazır. Keyifli dinlemeler kulaklık. Düğmesi mesajı bir nota kaydet.
Şimdi diyelim bu cevabı beğendiniz ama bunu daha sonra kullanmak üzere saklamak istiyorsunuz.
Düğmesi mesajı bir nota kaydet.
Burada mesajı bir nota kaydet diyorsunuz. Ve bu mesaj bir nota kaydediliyor.
İçerik bilgisi sınır. Sorgu kutusu yazı alanı Xiaomi Flip Buds Pro 100.
Notlarınızı şu şekilde bulacaksınız arkadaşlar. H harfiyle gezelim.
Kaynaklar başlık sohbet başlık Xiaomi Flip Buds Studio başlık sesli özet başlık notlar başlık seviye 2.
Bakın notlar diyor. Aşağı ok yapalım.
Menü düğmesi kapalı alt menü diğer. Düğmesi not ekle. Düğmesi çalışma kılavuzu. Düğmesi özet belge. Düğmesi SSS. Düğmesi zaman çizelgesi. Düğmesi. Düğmesi Xiaomi Flip Buds Pro. Kurulum ve eşleştirme kulaklığınızı yeni aldı. Düğmesi. Düğmesi Xiaomi Flip Buds Pro kulaklık kutusunu bulun.
İşte bu
Kutuyu açmak için kapağını yukarı doğru kaldırın.
demin yazdığı ve bizim not olarak kaydettiğimiz cevaptı.
Sorgu kutusu yazı alanı.
Şimdi Shift E ile sorgu kutusuna gidelim ve burada Enter'a basalım.
Odak ki. Boş.
Soralım ki kulaklık ve kutunun özellikleri neler?
Tarama yanıtı kötü olarak değer yanıt model yanıtı panoya kopyala düğ mesajı bir nota kay bir düğmesi iletişim kutusu açar. Telefonunuzda veya bilgisayarınızda Bluetooth ayarlarını mesajı bir nota kay düğüm düğüm düğme kulaklık ve kutunun özellikleri neler?
Evet.
Kulaklığın ve şarj kutusunun bazı önemli özellikleri şunlardır.
Hadi bakalım.
Kulaklık. Model TWSJ20GT. Düğmesi iletişim kutusu açar 1. Net ağırlık yaklaşık 60 G. Düğmesi iletişim kutusu. Şarj girişi Type C. Düğmesi iletişim kutusu açar 1. Empedans 16. Düğmesi iletişim kutusu açar 1. Kulaklık girişi 5 ve 0.22 A her biri. Düğmesi kablosuz bağlantı Bluetooth 5.2. Düğmesi Bluetooth profilleri Bluetooth düşük enerji HFPA 2 DPA ve RCPSPP. Düğmesi çalışma alanı 10 metre engelsiz bir alanda. Düğmesi Bluetooth çalışma frekansı 2400-2483.5 MHz Avrupa Birliği için. Düğmesi BT için maksimum iletim gücü 13 dBm Avrupa Birliği için. Düğme BL için maksimum iletim gücü 13 dBm Avrupa Birliği için. Düğme çalışma sıcaklığı 0 C ile 45 C arası. Düğme şarj kutusu. Şarj kutusu girişi 5 ve 2.2 A hem şarj kutusu hem de kulaklıkların pil bittiğinde. Düğmesi iletişim kutusu açar 1. Kablosuz şarj girişi 5 ve 0.5 A. Düğme şarj kutusu çıkışı 5 ve 0.44 A. Düğme kablosuz şarj çalışma frekansı 110-205 kHz. Düğme ek fonksiyon düğmesi şarj kutusunun alt kısmında bulunur ve eşleştirme ve fabrika ayarlarına sıfırlama gibi işlemler için kullanılır. Düğme Type C şarj girişi şarj kutusunu şarj etmek için kullanılır. Düğme gösterge şarj kutusunun durumunu ve kulaklıkların eşleştirme durumunu gösterir. Düğme sensör baskı alanı kulaklıkların üzerinde bulunur ve müzik çalma, arama cevaplama ve gürültü engelleme modunu değiştirme gibi işlevleri kontrol etmek için kullanılır. Düğme önemli güvenlik bilgileri.
Gördüğünüz gibi burada kullanım kılavuzuyla sohbet edebiliyoruz. Dilerseniz buraya kendi bilgilerinizle, kendi elinizdeki belgelerle bir not defteri oluşturup bu not defteri üzerinde sohbetler gerçekleştirebiliyorsunuz. Umarım Google'un NotebookLM yapay zekası hoşunuza gitmiştir. Sorularınız varsa yorumlarda sorunuz lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.